Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte arkadaşıma yani Sabrina'ya şaka yapacağım. Arkadaşlığımız bitti yazacağım. Bakalım tepkisi nasıl olacak. O zaman hemen başlayalım. Şimdi yazıyorum hemen. Ya çok şirin oldu ama maalesef canım benim. Arkadaşlığımız bitti. Bir saniye. İyi, çok korkuyorum ve bu benim yani çok uzun zamandır bir arkadaşım. O yüzden arkadaşlığımız bitti. Yazdım, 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 yazdım. Çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Yazdım, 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 yazdım. Ne diyor? Kız çok şaşırdı. Evet, arkadaşlığımız bitti yazdım. Bitti. Yani bu görev zormuş ya. Ee, şu an tepkisi çok kötü oldu. Ee, şöyle bir şey atayım. Yani çok kötü oldu dediğim e, çok şaşırdı kız yani o anlamda dedim arkadaşlar. Arkadaşlığımız bitti yani ne yapabilirim Sabrina diyorum şu an. Arkadaşlığımız bitti. Evet zor ya. Bitti diyorum, bitti bitti. Benim bitti diyeyim o zaman. Benim bitti. Benim bitti. Git yazıyorum. Arkadaşlar bakalım tepkisi nasıl bir şey olacak. Ne yazıyor? Neden yazıyor? Ha, dur yazayım. Neden? Şimdi şey yazacağım. Şaka. Şaka. Bir saniye. Yazamadım. Şaka. Şaka yapıyorum. Yok, kanalımdı değil mi? YouTube değil. Kanalım. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. <laughs> Evet. O zaman şimdi Sabrina'nın yanından ayrılalım arkadaşlar. Ee, ve başka bir e, başkalarının yanına gidelim. Şimdi arkadaşlar başka bir arkadaşıma gidiyoruz. Bu arkadaşımı çok fazla tanımıyorum ama yine de söyleyeceğim. Yani çok fazla tanımıyorum dediğim hani parti gibi bir yerden hani tanıştık ya da mesela bir yere gitmiştim orada filan tanıştık. O yüzden çok fazla görüşmedim ama yine de yazacağım. Çünkü arkadaş olarak orada artık yani arkadaş olarak onunla arkadaşım. Şu an kuaför salonunda dolu diyor. Neyse o zaman biz Sabrina'nın yanına, ay pardon, Kızın Ecis e, P K X'lerin yanına gidelim arkadaşlar. Hızlıca e, şu an kuaför salonundaymış. Buradan da direkt geçebilirdim aslında. Şu an hala bu arada kuaför salonunda mı? Salonunda. Saçını bir değişik yapmış. Bakalım nasıl olacak. Çok heyecanlıyım. Şimdi ona arkadaşlığımız bitti yazacağım gidip. Burada bekliyorum. Tamam, giriyoruz arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Eciş X'de. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. İşini bitirsin sonra konuşalım. İşi bitti, hemen yazacağım şu anda. Arkadaşlar arkadaşlığımız bitti. Yazdım. Yazıyorum. Şu an bir cevap vermiyor. Kız komik mi oldu anlamadım. Bu arada bu kız değil yani. Şu Eciş X'de. Arkadaşlığımız bitti yazdım. Şu an bir cevap yazmadı. Bakalım ne yazacak. Arkadaşlığımız bitti. Şaka yapıyorum yazacağım. Şaka yapıyorum. Şaka yapıyorum. Görmedi mi acaba? Görüyor mu? Görmüyor herhalde. Şu an telefonuna bakıyor çünkü. Bakana kadar bekleyelim. Şaka yapıyorum yaz. Ne yazacak şu an, ne yapacak acaba? Gördü arkadaşlar sanırım. Ben biraz bekleyeyim. Telefonuyla bir işi bitsin. Ona göre konuşuruz arkadaşlar. Ee, o da neden yazdı. İkisi de, iki arkadaşım da neden yazdı arkadaşlar. Aslında daha çok arkadaşım aktif olsaydı yazabilirdim. Ama bu kadar oldu. Şaka yapıyorum yazdım şu an. Niye hala cevap vermiyor bu arada? Neden dedi ilk bir. Sonra da dedi ki arkadaşlar. E, off gibi bir şey yazdı. Sonra arkadaşlar şu an telefonuna bakıyor. Hiçbir şey de yazmadı bir daha. O yüzden yani bilmiyorum. Böyle kaldı. Tamam o zaman. Buradan da bence gidebiliriz arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bugün arkadaşlarıma bir saniye bir saniye. Ben şaka yapıyordum ama. Arkadaşlar cidden arkadaşlıktan çıktı. Şaka yapıyordum yazdım. Şaka yapıyordum. Arkadaşlıktan çıktı. İnanmıyorum. İnanmıyorum. İnanmıyorum şu an.
Arkadaşlıktan çıktı arkadaşlar. Şaka yapmıştım. Şaka yapıyorum yazdım çoğu kez. Ama arkadaşlıktan çıktı. Anlamadım. Yani zaten çok yakın bir arkadaşım değildi ama yani arkadaşlıktan çıkmasını da beklemezdim. Biraz şimdi kapatıyorum. Bir daha cevaplamaz herhalde. O yüzden arkadaşlar ben bir evin önüne gideyim en iyisi. Sonra konuşuruz zaten. Arkadaşlar cidden sadece tek ve iyi arkadaşım Sabrina. Yani başka çok iyi arkadaşlarım var ama şu anda şaka yaptıklarım arasında Sabrina bence çok iyiydi. Daha çok aktif aktif arkadaşım ola, olursa bunun part ikisini çekerim ve Eciş X D'ye de inanamadım. Cidden çok değişikti yani. Ama neden arkadaşlıktan çıktı ben onu çok çözemedim. Direkt çıktı yani. Bunun neden dedi ilk önce. Ben şaka yapıyorum deyince de çıktı. Sonra da e, ha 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 yazdı. Anlamadım, o da mı şaka yapıyor? Bir daha gelmeyecek mi? Yazmayacak mı bilmiyorum. Bugün iki arkadaşıma şaka yaptım. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.